Kars'ta dün bir iş yeri önünde iki taraf arasında silahlı çatışmada çocuklarını korumak isterken kurşunların hedefi olarak hayatını kaybeden 50 yaşındaki Naci Yılmaz'ın cenazesi Arpaçay ilçesine bağlı Güvercin köyünde gözyaşları arasında toprağa verildi. Naci Yılmaz'ın cenazesi bugün ikindi namazını mütakip kılınan cenaze namazının ardından Arpaçay ilçesinin Güvercin köyünde toprağa verildi. Cenazenin köye getirilmesiyle birlikte adeta göğe yükselen ağıtlar yürekleri dağladı. Yaşananlara bir anlam veremediklerini belirten Yılmaz ailesi adeta isyan etti. Naci Yılmaz'ın annesi Ayfer Yılmaz, "Başım sağ olmasa ne olur, olsa ne olur. Evladım gitti. Bana haber geldiğinde gittik ama bana göstermediler. Bir daha döndüm köye geri geldim. İçim yanıyor içim" diyerek feryat etti.
Ay benim başım sağ olmasa ne olacak? Balamı ki kaybettim. Benim 7 tane çocuğum var.
7.
Ben birini yola vurdum gitti. Boy Cahit. Cahit. Ana kurban Cahit. Geline kocası telefon açmıştı. Cahit böyle oldu. Biz de hep kaçtık gittik ne bileyim. Bana göstermediler bir şeyi. Bir daha döndüm geri geldim. Göstermediler bir şey. Bir şeyden haberim olmadı. Hele daha gene görmedim. Daha gene görmedim.
Allah sabır versin Hacı teyze.
Baba Turan Yılmaz da diyorlar ki çocukların üzerine kendini atmış, kurşun kendine isabet etmiş. Böyle bir derebeylik mi diyorlar, ne diyorlarsa bu ne gibi bir hal harekettir. Adamı vuracak yer bulamadın mı gelip benim evladımı öldürdün? Bu çoluk çocuğun durumu ne olacak? Yazık günah değil mi? İki çocuk geride kaldı, Allah'ından bulsunlar. Bunun cezası neyse çeksinler diyerek gözyaşları içinde yaşadıklarını anlattı.
Adam arabasıyla gelmiş. Ondan bir gün evvel mi, iki gün evvel mi? O kırtasiyeciyle münakaşa falan aralarında bir çekişme olmuş. Bu ertesi günü gelmiş oraya arabasının içinde yaylım ateşine tutmuş. Öyle rastgele her tarafı daramış. Ya burası bir şehir, burası bir mekan yeri, iş yeri, kimse olur, kimseye değer, beçar adamlara değer, bilmem ne olur.
Böyle yani bunun gözü hiçbir şey görmemiş mi? Bu adalet görmemiş mi? Adaleti saymamış mı? Bu halkı hiç saymamış mı? Bunun gözünde, nazarında ne görünür bu gibi şeyler? Bu ne demek olur yani? Bu hiç kanun yok mu? Kanundan korkmuyor mu? Ben de bir şey anlayamadım bu işte. Bunun bu fikrinden. Fikri nedir? Fikrinden bir şey anlayamadım. Böyle bir şeylik, yani derebeyi mi diyorlar buna? Yobazlık mı af buyurun? Ne gibi hal hareket bu? Böyle bir hal hareket olur mu? Bunun iş yerine gireceksin, adamı vuracaksın, git özelliğiyle adam vur. Vuracak yer bulamadın mı? Sen geldin bir sürü adamı arada vurdun yani ne haktan yani. Şimdi bunun çoluk çocuğu ne olacak? Ne olacak? Getirsin ödesin çoluk çocuğun babasını. Geri getirsin bunu vuran adam. Yazık günah şimdi. <laughs> İki çocuğu var. İki çocuğu kaldı.
Allah sabır versin.
Allah razı olsun. Ne diyeyim? Buna adalet varsa hakkından gelsin. Bunun cezası daha ağır olması lazım.
Naci Yılmaz'ın dayısının oğlu Mehmet Çiftçi de ne zamana kadar böyle gidecek? Herkes eline silah almış başını gidiyor. Vuran vurana, kıran kırana. Buna değil başka bir vatandaşa değeydi. Orada 10 kişiye kurşun değseydi ne olacaktı? Zavallı eşi ne yapsın, ne yapalım ne edelim diye konuştu.
Ne söyleyeceğim? Bu ne zamana kadar böyle gidecek? Elinde her çeşit silah eşkıya. Vuran vurana, kıran kırana. O adamın hakkı nedir? Kurşuna düzülmek. Peki buna değmeyeydi, başka bir vatandaşa değerdi. Orada birine değil de onuna değerdi. Ne olacaktı bu? Kim bunun kanını verecekti?
Çocuğun da kolundan gitmiş ha.
Bu zavallı ne yapsın? İki tane çocuk, bir tane kan ayak, gelin baş. 5-6 senelik bir gelin. Ne olacak bunun ahırı? Nasıl olacak? Ne yapalım? Ne edelim?
Naci Yılmaz'ın eşi Suna Yılmaz ise ben o sırada eve gittim, eşim de kırtasiyeye gitti. Ben o sırada camdan baktım ama eşimin vurulduğunu tahmin etmedim. Orada olduğunu biliyordum. Bana o sırada aşağıdan el ettiler. Ben anlamadım tabii ki. Camdan geri çekil diyorlar sandım. Ateş sesleri kesilince geldim, camdan tekrar baktım ve bana eşimin vurulduğunu söylediler. Koştum gittim, kendini görmedim, kanını gördüm yerde. 2 tane öğrencimiz var, çocuğumuz. Onlara defter, kalem, çanta alacaktık. Onun için gitti, canından oldu. Çocuklarımın eşinden yanındaydı. Kızım da kolundan vurulmuş. Kurşun kızımın kolunu sıyırmış. Oğlum babasının öldüğünü henüz bilmiyor ama kızım biliyor, o da sürekli ağlıyor. Ne yapsın yavrucağım, babasını çok seviyordu. Şimdi o ne yapacak babasız? Babaları onların bir dediğini iki etmezdi. Onların ne isteği varsa anında yapıyordu. Onların isteğini bir gün ertelemezdi. Ne olacak şimdi dedi.
Ben eve gittim, eşim oraya gitti. Zaten çatışma çıktı.
Ben de camdan baktım. Yani eşimin vurulduğunu tahmin etmedim. Orada olduğunu biliyordum. Ben de aşağıdan el ettiler. Ben anlamadım. Tabii ki camdan geri çeke sandım. Bir daha o ateş durunca bir daha cama baktım. Dediler ki hani eşim vuruldu diye koştum. Zaten görmedim. Kanını gördüm yerde. Göstermediler de ama o katilin bulunmasını istiyorum. İnşallah o kırtasiye de yıkılır. Yıkılır, bir de orada o olay olmaz. Kırtasiye 2 tane öğrencimiz var, çocuğumuz. Onlara defter, kalem, çanta alacaktı. Onun için gitti, canından oldu.
Çocuklar da o anda yanındaydı.
Yanındaydı. Kızım da kolundan vurulmuş, sıyırmış kızımın kolundan.
Şu an çocukların durumu nasıl?
Çocukların, oğlum bilmiyor küçük daha. Babasının öldüğünü bilmiyor.
Evet.
Kızım da biliyor, ağlıyor. Ne yapsın? Küçücük çocuk. O babasını çok seviyordu. Şimdi o ne yapacak babası?
Nasıl babalarıyla nasıl anlaşıyorlardı?
Çok iyiydi. Babaları onlar bir dediğini iki etmezdi. Onlar ne dediyse, ne isteği varsa anında yapıyordu. Yani bir gün ertelemezdi onların isteğini.
Allahu Ekber. Merhumun ruhu için 3 İhlas bir Fatiha okuyalım.